Tümay üstünde giyindiklerin hepsi kombin olarak bir facia yani.
Evet, aynen.
<laughs> Bir soykırım. <laughs> Yani o ayakkabıları bulmak için çok mu uğraştın?
Evet, İstanbul'da buldum. <laughs>
<laughs> Ortada bir tarz görmüyorum ama.
Dalga geçiyorsun ayakkabınızın da senin de çok dalga geçecek ayakkabıların oldu yalnız. Yani çok.
Onun ayakkabısından daha iyi bence benimkiler.
Senin de bugüne kadar çok komik şeylerin oldu. O alay ederek o söylemen hiç hoş değil. Tabii ki söyleyebilirsin de böyle sanki sen de çok iyi şeyler yapıyormuşsun gibi. Hiç hoş değil bunlar. Yanlış bir ayakkabı giymiş olabilir. Bu şeyin altında belki olmamış olabilir. Sende de neler gördük biz.
Ben böyle ayakkabı asla giymedim.
O ayakkabıyı başka bir şeyin altında giyerse o kötü bir ayakkabı değil.
Ama şu pardösünün altında çok kötü.
Bir şortla giyer, bir şeyle giyer, bir şeyle o sarı üstüne giymiş onun. Ama sen de çok kötü nelerle geldin buraya. Senin o çantanla o ayakkabı olmuş muydu?
Ayakkabı çantaya uydurmadım ki bugün.
O çantanla ayakkabı olmuş muydu bir arada?
Olmadı.
Olmadı. Senin de o zaman sana kimse ha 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 diye gülmedi. Yani o gülmek ne demek?
Yorum yapmayayım o zaman ben.
Yorumunu yap. O gülerek söylemen ne yani?
O benim mimiklerim yani kendimi konuşma tarzım.
Mimiklerin değil senin. Beğenmiyorsun. O zaman sana hatırlattırırım. Giydiğin ayakkabıları, giydiğin komik elbiseleri. Tamam.
Didem.